Evet arkadaşlar, benim minnoşum da şimdi kahvaltısını da yapıyor. Güzelce yemeğini yesin. Ama uyanır uyanmaz hemen minnoşum mamasını veriyorum. Bir de bunların da yemeklerini veriyorum. Hatta şimdi versem iyi olur. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, mamalarını verdim. Şimdi böyle yemeği çalışıyorlar. Gerçekten çok tatlı değiller mi? Evet arkadaşlar, her sabah kalktığımda bir an önce minoşuma ve balıklarıma yemek veriyorum. Daha sonra buraya geçiyorum ve bu sabah tabii ki de saç bakımı yapacağım, cilt bakımı yapacağım. Çünkü cildim gerçekten yine istediğini çok belli ediyor. Malum dışarıda hep maskeyle dolaşıyoruz. O maskeler de olsa cildimize zarar veriyor ister istemez. Çünkü bayağı insanlarda zarar verdi ve aynı, aynı şekilde bana da zarar veriyor. O yüzden hepinize tavsiye etmem gereken bir şey varsa o da cildinizin lütfen bakımını aksatmayın. Kesinlikle bakımınızı yapın arkadaşlar. Öncelikle saçımla ilgilenmem gerekiyor her sabah. Ne yapıyorum? Böyle Gliss Kuru'dan saçımı güzelce Gliss'ten böyle bu ürünü saçlarımı sıkıyorum. Bolca. Çünkü çok saçım var. Sonra tarağımla bildiğiniz tarıyorum.
Aynı şekilde buraya da sıkıyorum.
Clock keeps ticking as the time flies by.
Normalde ilk baştan ikiye bölüyorum. Şimdi öyle yapacağım.
In my mind,
Çok kullanışlı gerçekten. Bayağı yumuşak oluyor saçlarım. İpek gibi. Onu geçtim. Çok rahat taranıyor. Yani benim saçlarım boyadan sonra çok karışmaya başladı gerçekten. Benim saçlarım normalde çok karışmazdı ama nasıl boyaya yaptık gerçekten artık çok kolay karışıyor maalesef. O yüzden daha çok bakım yapmam gerekiyor. Ve saç yağı olarak gördüğünüz gibi şimdi bu ürünü kullanacağım saçım için. Şimdi böyle bir elimle buraya, bir elimle buraya bulaştırıyorum.
my dreams keep haunting me. I get
Evet, şimdi saçlarımı arkaya toplayalım. Çünkü şimdi cilt bakımı yapacağım.
thinking I'm in too deep. The clock keeps
Şimdi diğer videolarımda ben size birkaç ürünlerden birisini göstereceğim. Bu ürünü kendim almıştım. Bu da Action'dan bu arada. Şu an bu fırçayı kullanacağım. Bakalım gerçekten işi güzel yapıyor mu? Hep birlikte göreceğiz. Öncelikle kullanmadan hemen bunun suyun altına geçireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yüzüme peeling efekt vermek istiyorum. Peeling yapmak istiyorum. Yani daha doğrusu peeling değil de deep cleansing scrub ve peeling gibi efekt gene veriyor. Aslında öyle söyleyebilirim. O yüzden peeling dedim. Böyle bunları önce yüzüme her yere dağıtıyorum. Bu arada bunu denedim arkadaşlar. Bu da Action'dan aldığım ürün. En hızlı alıyorum şu anda. Gerçekten çok güzel his veriyor. Ay, inanılmaz rahatlatıcı. Ve ürünü gerçekten güzel de dağıtıyor aslında.
clock keeps ticking as the time flies by. So many times I've forgiven you. In my,
Bu arada saçlarımı toplamasa daha iyi olurdu.
my dreams keep haunting me. I get no sleep.
Evet, bu kadarlık yeter. Şimdi yüzümü hemen sudan geçiriyorum. Yüzümü yıkayayım. Ondan sonra diğer cleansing jel'i deneyeceğim arkadaşlar. Baksana ya, gerçekten saç falan topladı resmen.
And the time flies by. I Keep thinking that I won't survive. Body won't let me drown. Still
Evet, yüzümüzü ılık suda yıkadık. Hemen durulalım şunu. Evet, bu ürünü kullandık şimdi. Hemen bu ürüne geçiyoruz arkadaşlar. İkinci olarak bunu kullanacağım. Keşke ring light'ı kablosunu takıp da ışık açsaydım. Şu an çok pişmanım çünkü umarım görüyorsunuzdur neyi göstermeye çalıştığımı. Tabii ki onu kullanmadan önce bu fırçayı önce yıkamamız gerekiyor. Bu jelimi uygulayacağım. Ve tekrar en üstteki seviyeye çıkarıyorum.
clock keeps ticking as the time flies by. So many times I've forgiven you.
Artık hazırım. Hemen yüzümü yıkayacağım arkadaşlar.
But dreams keep haunting me. I get no sleep. I keep thinking I'm in too deep.
Aa, cildim çok yumuşacık oldu arkadaşlar. Öyle böyle değil. Yumuş yumuş bir cilde sahip oldum.
So many.
Evet arkadaşlar, bu ürünü günlük her gün yani kullanabilirsiniz. Scrub ürünü gerçekten haftada iki veya üç defa kullanabilirsiniz. O yüzden sadece daha çok günlük olarak bunu kullanabilirsiniz. Ama gerçekten çok faydalı. Cildinizi derinden temizliyor ve bakalım bir süre deneyeceğim ve gerçekten farklılık bir şey görürsem cildimde elbette bir dahaki önümüzdeki iki hafta sonra videoda size bahsederim. İki hafta içinde nasıl bir fayda gördüğümü veya bir haftada belki fayda görürüm, hiç belli olmaz. Çünkü benim cildim hemen tepki veren bir cilt tiplerden birisi. O yüzden göreceğiz bakalım. <laughs> Artık bir dahakine her zaman artık rahatlıkla kullanabilirim. Ona puanım ona karşı altı vereceğim çünkü daha iyileri de var ama tabii ki fiyatı da uygundu. O yüzden o fiyata böyle bir ürün olması bile çok iyi. Zaten ona uygun fiyata aldım arkadaşlar ve içinde zaten bir fırça değil, sadece bir fırça değil. Söylediğim gibi ayak altına böyle taş oluyor ama ismini hatırlayamıyorum, o yüzden söyleyemiyorum, aklıma gelmiyor. Sonra sünger var, bir de masaj var. Hani her türlü kullanabilirsiniz. Bu fırça gerçekten hem bir, iki, üç, dört tane uçları var. Üstelik fiyatı da çok uygun. dört euro yakın bir fiyatı vardı.
Yani ben o fiyata daha ne bekleyeyim? Yani o fiyat o kadar uygun ki daha ne beklemem gerekiyor açıkçası bilmiyorum. Ama günlükte kullanabilecek bir fırça mı? Evet. Çünkü yumuşak. Yani yumuşak bir dokusu var. O yüzden çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Bu arada cildim nasıl parlıyor görüyor musunuz? Gerçekten. Bakalım günlük kullanınca ne kadar çok faydasını göreceğiz. Hep birlikte bakalım. Arkadaşlar bu arada ışık tam buradan vuruyorken böyle bir göstereyim cildimi. Nasıl çok güzel parlıyor ama gerçekten bu kadar parlayacağını hiç tahmin etmemiştim. <laughs> Sonuçta o kadar uygun ki ürünler, yani gerçekten çok uygun aldım. Burnum da özellikle çok parlıyor. Ve burası çok parlıyor. Bakalım zamanla gerçekten bir faydası olacak mı? Çok merak ediyorum. Bu arada yüzümde bayağı bir şeyler çıktı gördüğünüz gibi. Hep maske takmaktan galiba. Çünkü benim yüzümde kolay kolay pek bir şey çıkmazdı. Ama artık çıkmaya başladı maalesef. Bakalım zaman bize ne gösterecek? Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, size yeni bir tane böyle makinamı gösterecektim. Bestron markasından böyle bildiğiniz robot aldım ve bu robotu neden aldım? Çünkü önceki robotum bozulmuştu ve burada aynı zamanda dört tane bıçak var. Diğer robotumdan daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda kullandığın zaman çalıştırdığında böyle normal sadece buraya bastırıyorsunuz. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ve sanırım bu bayağı yeni çıkanlardan, çünkü ben bunu hiç önceden görmedim. Evet, daha sonra Paşabahçe'den böyle çok güzel bir borcam aldım arkadaşlar. Bu borcamı ben bayağıdır istiyordum. Nedense kapaklı istiyordum ve sonunda buldum ve aldım. Çok güzel bence, çok kullanışlı. İşte tatlı yaparken bile kullanmayı seviyorum daha doğrusu. Veya işte börek olsun. Yani her ne isterseniz yapabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı. Ve burada da gördüğünüz gibi Paşabahçe yazıyor. Ve böyle. Bunu da o yüzden kaçırmak istemedim ve aldım. Evet arkadaşlar, sonra böyle bir tane tereyağlık camımı aldım. Gerçekten bunlar çok kullanışlı oluyor ve bu da tekrar Paşabahçe'den gördüğünüz gibi. Onun da fiyatı çok uygundu. Ben de o yüzden hemen kaçırmayayım, alayım dedim. Çünkü bunu da istiyordum gerçekten. Daha iyi oluyor, daha kullanışlı oluyor. Ve sonra böyle iki tane sosluk cam aldım. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Olur da bir misafirim falan olursa yanıma geldiklerinde böyle sos koyarım. Soslu yemekler için rahat ve güzel bir şık ikram olur diye düşündüm. Ve bu da tekrar Paşabahçe'den gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Böyle şeyler çok seviyorum. Aperatif şeyler de çok seviyorum. Hatta bir aperatif bir şeylerim daha var. Onları da paylaşacağım. Çok severek kullanıyorum gerçekten. Evet, aperatif bahsetmişken ben de hemen şunu göstereyim dedim. Bu benim ta çeyizimden duruyordu arkadaşlar. Gerçekten bunu ne ara almışım hiç hatırlamıyorum bile ama gerçekten söylediğim gibi böyle şeyleri kullanmayı çok seviyorum. Aperatif şeylerle ilgilenmeyi çok seviyorum. Ve süper duruyor bence. Çok şık duruyor. Gerçekten yıllar önce de olsa bile zevkim varmış bence.
Tabi bilmiyorum siz de beğeniyor musunuz böyle şeyleri ama ben çok seviyorum. Kimine göre bu gereksiz bir şey ama bana göre çok gerekli. Çünkü ben böyle sofrayı süslemeyi ve aperatif şeyler yapmayı seviyorum arkadaşlar. Hatta isterseniz arada size aperatif tarifleri de paylaşabilirim. Siz de beraber benimle birlikte yaparsınız ya da öğrenmek isterseniz öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar Absolute Shake gerçekten değişik bir marka. Hiç önceden duymadım açıkçası. Ama böyle gözüküyor. Hatta size paketten çıkarıp bir de öyle göstereyim. Bakalım canlı nasıl gözüküyorlar hiç bilmiyorum. Burada da böyle paketlemişler kaşıklarını. Hemen onları da çıkarıyorum.
Clock keeps ticking as the time flies by.
Ay arkadaşlar bunların tatlına bakar mısınız ya? Çok tatlış. Vallahi ben çok beğendim. Ay ne kadar güzel bir şey. Mesela böyle de koyabilirsiniz. Böyle koyma yeri var kaşığın. O yüzden böyle koydum. Şöyle de koyabilirsiniz. Fark etmiyor nasıl isterseniz. Ama çok tatlı bence. Çok beğendim. İyi ki de almışım yani. Bu arada bu da varmış arkadaşlar. Ben bunu paylaşmayı unutmuşum. Böylece köşede duruyordu. Bu arada diğerlerini toparladım. Şimdi bunları toparlayacağım. Daha sonra bundan aldım. Böyle gördüğünüz gibi pankek için daha rahat bir şekilde böyle açıp kapatırım. Ve daha sonra daha düzenli hiçbir yere batırmadan pankekleri pişiririm. Bu arada pankek tavam da var. Artık daha düzenli ve daha rahat yaparım diye düşünüyorum. Bu arada Ramazan ayı yaklaştığı için ben böyle yüzükler aldım. Gerçekten çok güzel değiller mi? Böyle peçetelik yüzükleri. Çok tatlış duruyorlar bence. Hem de altın renginden. Bunun gümüşü de vardı. Ben altın istedim çünkü daha çok altın şeylerle dekor etmeyi seviyorum. Resmen bastıra bastıra söylüyorum. <laughs> Ve işte böyle. Tanesi bir euroya geliyordu. Ben de altı tanesini aldığıma göre etti altı euro. Ama çok uygun bence. Çünkü çok güzeller. Eşime böyle bir tane süpürge makinesi aldım. Şöyle küçük elden tutmalı. O da Bestron markasından ve gördüğünüz gibi isterseniz evinizde de alıp böyle monte edebilirsiniz. Ama ben bunu evime değil, ben bunu eşimin arabası için aldım. Bazen böyle kırıntı falan döküldüğünde eşim süpürsün. Rahat bir şekilde temizliğini yapsın. Bu arada sıvı şeyler de çekebiliyor ve kuru şeyler çekebiliyor. Gerçekten çok kullanışlı ve üç, üç tane uçları var bu arada. Eşim güle güle kullansın diyorum ve bunu nereden aldın diye soracak olursanız ben bunu Kadireli'den aldım. Yani M H M dükkandan aldım. O da Anvers şehrinin Hoboken'de kalıyor. Gerçekten çok kullanışlı. Hatta biz biraz denedik bile. Baya güzel çekiyor.
Eşim inşallah uzun bir süre kullanır, güle güle kullansın. Bu arada daha ne aldım diye bana soracak olursanız böyle led ışık aldım. Telefonla bağlanan bir led ışık. Tabii ki de internet ihtiyacınız oluyor. İnternet olmadan olmuyor. Gerçekten çok kullanışlı. Bir tanesi zaten yatak odamda yapıldı ve bir tanesi de burada mutfağımda yapıldı. Gerçekten çok güzel ve çok hoş bir görünüşe sahip. Hemen size göstereceğim. Evet arkadaşlar ve sonra böyle gördüğünüz gibi Facial Spa Steamer aldı eşim bana. Ve böyle iki tane gördüğünüz gibi kap var, böyle taktırıyorsunuz makineye. Ondan sonra içinden böyle bildiğiniz buhar çıkıyor ve yüzünüzü tutuyorsunuz. Bildiğiniz evde kendinize spa yapabilirsiniz. Spa hazırlığı yapabilirsiniz. Ve bu şekilde kutusu. Bu da nereden diye soracak olursanız Action'den e, aldım arkadaşlar. Tabii eşim aldı sağ olsun. Bana sevgililer günü hediyesiydi daha doğrusu. Gerçi biz kutlamıyoruz ama adı üstü işte o gün yine de birbirimize hediyeleri almaktan sakınmıyoruz. Ve böyle içindekini de gösterelim. Şöyle iki tane bir şey çıkıyor. Şöyle iki tane arkadaşlar. Şurada şu şekilde paketlenmiş. Hemen bir çıkaralım. Ben bunları çıkarıp hemen size döneceğim arkadaşlar. Evet, söz verdiğim gibi böyle paketten çıkardım onları. Bu bizim aletimiz. Bu da böyle küçük ölçme bardağımız. Buna böyle suyu döküyorsunuz. Ondan sonra ister bunu taktırıyorsunuz, ister diğerini taktırıyorsunuz. Ondan sonra yüzünüze bir şekilde buhar gelecektir. Bu da tabii ki sadece prizle çalışıyor. Öyle işte şarj edilerekten çalışmıyor maalesef. Olsun, buna da şükür. Sonuçta gene de buhar makinem oldu artık. Bundan sonra daha çok rahat cildime maske yapacağım inşallah Allah'ın izniyle. Evet ve yanına sonra böyle kitap çıkıyor. Başka da bir şey çıkmıyor. Bu kadar arkadaşlar. Bu arada mermer hastası olduğum için böyle yeni şeyler aldım kendime. İşte çorba kaşığı olsun, süzme kaşığı olsun. Ondan sonra böyle işte hamburger falan pişirirken ne bileyim. Sonra böyle servis kaşığı aldım. Gerçekten bunlar çok kullanışlı oluyor ve benim zaten değiştirmem gerekiyordu. Benimkiler bayağı eskimişti gerçekten. O yüzden yenilemek istedim. Hatta yenilemişken de böyle mermer desenli alayım istedim. Baksanıza çok güzel durmuyorlar mı? Hem de yepyeni hem de sevdiğim desenli. En önemli olan oluyor zaten benim için. Biraz mutfağıma böyle farklı şeyler katmak istedim. Ve böyle daha modern dursun diye. Çünkü daha doğrusu artık son zamanlarda mermer desenli şeyler alasım geliyor. Nedense o şekilde kombin ve o şekilde tema yapasım var. Ve böyle oldu işte arkadaşlar. Bu arada bunun tanesi üç euroya geliyordu. Ve ben böyle bir, iki, üç, dört tane aldım. Bu arada arkadaşlar size Paşa Bahçe'den daha aldığım bir çay bardakları vardı. Bunu alalı bayağı bir zaman oldu açıkçası. Ama gerçekten paylaşmak istedim. Çünkü bunlara gören biraz değişik görüyorlar. Yani değişik buluyorlar. Çünkü gördüğünüz gibi biraz eğri kalıyor böyle modern olduğu için. Ve ben böyle farklı şeyleri çok seviyorum. Gördüğünüz gibi Paşa Bahçe'den. Ondan sonra içine geçelim. Böyle Hem altı bardakları var, bardak altıları ve aynı zamanda böyle bu şekilde çok tatlış değil mi arkadaşlar ya? Ben aklıma bunu daha yeni geldi, size paylaşmak istedim. Aslında önceden paylaşacaktım ama aklıma gelmedi gerçekten. Sonra misafirlerim olduğunda e, bu bardakları çok değişik buluyorlardı açıkçası. Hatta birisi bir ara dikkat et Eda çaya dökeceksin dedi bana. Halbuki çay dökmüyordum ama böyle <laughs> söylediğim gibi yani böyle eğri durduğu için gerçekten döktüğümü sanıyorlardı ama bir şey dökmüyorum halbuki, ama işte öyle yani göz yanılması oluyor. Ama çok da tatlı olduğunu düşündüm, aldım. Sadece misafirlerime kullanıyorum. Yani kendime özel kullanmıyorum. Sadece misafirlerime özel şeyleri ayırıyorum. O yüzden de şu anda kutuda bulunuyor.
Evet arkadaşlar, şu anda kalan işlem, işle, kalan işlemler yaptıktan sonra biz yola çıkacağız ve Action'a gideceğiz. Birazdan görüşürüz. Gördüğünüz gibi yerlerde süpürüldü, komple tertemiz. Şimdi sadece burada serilen paspası şimdi temizliyor o makinede. Gördüğünüz gibi. Sonra buraya getirecek. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkıyoruz ve camların iç tarafları daha temizlenmemişti. Onları dışarıda temizleyeceğiz. Ve daha sonra Action'a geçeceğiz. Gerçekten de bugün hava çok güzel ya.
Hı hı.
Çok beğendim. Evet arkadaşlar, kendime böyle scampi hazırladım. Yani hazırlayacağım daha doğrusu. Difrizden çıkarmıştım. Bunu da eşime hazırlayacağım. Eşim çok seviyor. Geçenlerde hazırlamıştım hatırlıyorsanız. Üstüne bir hafta geçti. O yüzden tekrar balık yapacağım. Yaparken de size de göstermek istiyorum. Ben de kendim normal scampi yapacağım. Şu anında unumu çıkardım. Böyle tabağın üstüne yaydım. Bunları una bandırıp ondan sonra buraya koyacağım ve daha sonra sıvı yağla kızartacağım. Bir an önce bu iş bitsin istiyorum çünkü saat gerçekten çok çabuk geçip gidiyor. Bu arada arkadaşlar balıklarım burada kızarıyorken de scampilere böyle su koydum. Bildiğiniz soğuk su. Hem de aynı zamanda zarar vermeden veya haşlanmadan güzelce buzu çözülüyor. Böyle çok pratik ve çok mantıklı. Bu arada bunlar hazır soyulan, soyulmuş olanlardan. Yani ben soymakla, soymayla pek uğraşmayacağım. Çünkü bunlar hazır pişirmek için. Ve şimdiki balığın durumu böyle. Bayağı pişecek anlaşılan.
Arkadaşlar şu anda ben kendi yemeğimi hazırlıyorum. Ve ben şimdi bu tavaya zeytinyağı döktüm ve hemen scampileri ekledim. Ben artık kendi yemeklerimi sadece zeytinyağıyla yapıyorum. Biliyorsunuz ben bunu bir önceki videoda açıklamıştım sebebini. Ve artık daha sağlıklı beslenmek her şeyden daha güzel gerçekten. Ne kadar çok sağlıklı beslenirseniz o kadar iyi olursunuz. Yani size açıkça öyle söyleyeyim. Ben buna şu an hiçbir baharat falan koymayacağım. Normal sade pişireceğim. Sonra tuz üstüne serpip öyle servis edeceğim. Fazla da özel bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Normalde ben bunu çok farklı yapardım. Krema, ondan sonra salça, baharatlar, sarımsak. Çok güzel bir tarif aslında ama şimdi maalesef yapamıyorum. <laughs> Çünkü biliyorsunuz sağlıklı beslemem gerekiyor ama bir tarafta hiç pişman da değilim. Gerçekten ne kadar sağlıklı beslenirseniz o kadar iyi.
I've forgiven you in my mind.
Evet arkadaşlar, artık scampilerim de baya baya pişti. Ve artık servise hazır.
I keep thinking that I won't survive. Body won't let me drown. Still my mind is falling down.